Merhaba arkadaşlar, ben Olcan. Bugün sizlerle Fire Games'in yepyeni bir serisi demeyeceğim, ikinci sezonuyla karşınızdayız. Mount Bland'in ikinci sezonu. Neden erken bitirmek zorunda kaldım? Mount Bland'in gitmişti. Şimdi yeniden geri geldiğinden dolayı şimdi bugün Mount Blade Saltanatı Selçuklu Mod'un ikinci sezonu. Hoş geldiniz diyorum. Ama yeni bir karakter çünkü bildiğiniz üzere gittiğinden dolayı ve bildiğiniz üzere ben birinci sezonda buraları yapamamıştım. Fakir düşmüş bir asilliği seçeceksiniz sancak seçmek için. Bir asil sarayında hizmetkardın seçeceksiniz. Bir şövalye silahtarıydın kişisel. Burada istediğimizi seçebiliriz. Ki de böyle güzel bir sancak seçme hakkımız olsun. Kafadan atalım artık. Allah, ben neyi seçtim? Ben gittim haç işareti seçtim. <coughs> Bir de mübarek Müslümanız ha. Ay. Adımı saçma diyenler olacak. Bildiğim üzere ama üzgünüm. Böyle yapmak şart. Neden mouse gitti? Mouse gitti. Lanet olsun. Mouse geldi. Lanet olsun abba. Her şeyi güce verdik. Tek elle çift elli silahlara basacağım. Cilt. Bildiğiniz üzere gene aynı katımı yapacağımdan dolayı, bir değişiklik olmayacağından dolayı hiç bakmanıza bile gerek yok. Nasıldı lan bizim adam? Tipi. Tipsiz. Ha böyleydi mi? Lan böyleydi. Saçımız keldi. Keltoş Kazım ne yapıyorsun lan? Keltoş Kazım. Keltoş Kazım ya. Keltoş Kazım. Keltoş Kazım. Keltoş Kazım. Kazım. Bu muydu lan bizim adam? Ha buydu lan. Bıyıklı Aragon. Anadolu Selçuklularının Konya şehrine giden bir kervana katılacağız. Kervana. Erken ben bir daha format attırmayı düşünmüyorum. Ama format attırdım ve muhteşem bir bilgisayar oldu. Çok hızlandı. Ne diyeyim, başlayalım da hala şu keşke şey seçmeseydim diye düşünüyorum. Hani şu arkama haç işaretli şey.
Hı? Hı? Amına koyayım, az daha ölüyorduk lan. Bıyıklı Aragorn ilk gününde ölecektin abi. Bıyıklı Aragorn, şu tipe bak. Tipsiz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun kardeş? <coughs> Adamı işte bundan öldüreceğim. Konya tüccarının yanına gidelim. Konya tüccarı çok adisin ahbap. Aha tamamdır, bu teklifi kabul edeceğim. Ama yapmayacağım. Çünkü ben bir adiyim. Neden bu şekilde, bir dakika. Bıyıklı Aragorn tipi istiyorum ben. Bıyıklı Aragorn. Bugün çok bıyıklı Aragorn diyesem var ha. Evet, oyuna başladık. Her zaman gibi adam toplayarak devam edeceğim. Hadi bakalım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Oğlum deli oluyorum lan. Geçiş parası vereceğiz. Tamam. Hadi 28 dinar. Nasıl bir şey değil. Nasıl bir şey değil. Sivas Abba Mecin köyüymüş. Mecin. Allah belanı vermesin. O da şöyle evli mutlu çocukluğu. Ne diyorum lan ben? Ay sikeceğim götünü. Emir'im buradan da çıkmazsa oyundan çıkıyorum kardeş. Hah. İyi lan, 6 tane çıktı. Aa. Şurada şey. Evet, şöyle geçirelim zaman. Bize doğru geliyor. Ah şimdi nanayı yedik. Ah işte bize doğru geliyor değil mi? Arkadaşlar şundan kurtulduktan sonra hemen gelirim.
Aa, kurtulamadım ama artık yeter ya. Abi ben bunları hiç sevmiyorum ya. Ama biraz küfür edesim geliyor ama. Küfür edemiyorum. Hala mı bizi takip ediyor? Hey amına koyayım diyecektim. Gelme. Amına koyayım. Tamam, siz beni orada yaptıktan sonra gelin lan. Siz beni orada yaptıktan sonra gelin. Arkadaşlar Melik Kılıç Arslan'dan nefret ediyorum. Çünkü bir tane daha benim serim, yani kendime özel canım sıkıldığında oynuyorum var. Onda Anadolu Selçuklularında çalışıyorum. Allah belanı vermesin. Hemen şuraya saklan. Kaleye giriş talep et. Şurada kal. Geçene kadar Rize köyüne hemen gidelim. Rize köyüne vardım doğru. Buldum. Gönüllü 7. 7 kişi. Gaz köyüne vardım da orada olur. Ardım. Köylü. Hemen bir tane daha. Ağır köyüne o kadar da gidebilirim. O kadar da güvenik değilim. Bu az önceki yaptığım şey bildiğiniz gibi bir hile değil. İrvan şehri. Şu Ulus köyü. Şimdi görevler alalım bakalım. Konya'ya. Tamamdır, geldik. 100 dinarın hepsi bitti mi lan? Ha neyse lan, bugünlük de yapalım o görevi. Bugün yapacağım o görevi. 5 tane asker topladık. Çünkü işin sonucundan iyi para vermese de veriyor en azından, çünkü ihtiyacımız var. Köylü tüccarı. Hadi düşelim bakalım. Ay. Biliyorum çünkü görevi. Allah belanızı. Tamamdır, merak etmeyin, bunu geçmeyeceğim. Çünkü 4 kişilik orduyu geçmem. Tamamdır, hadi.
Diğerleri nerede? Galiba bizimkiler öldürdü onları. Her neyse haydi bakalım. 4 tane yaralısı var. Canım başlı, elini ayağını öpeyim. Öp lan ayağımı. Allah be. Öf. Neredeymiş bakalım. Sana akarsa Aksaray köyü. Diğerlerini. Buna da geçeceğim arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Bildiğiniz üzere telefonu ağzımda taşıdığımdan dolayı da düşürme riski olduğundan dolayı telefon çok değerli. <coughs> Hemen dönelim. Kazandık. Şimdi 2 saat şeyi bekleyeceğiz. Şu yukarıdaki hani insanı görüyor musunuz? Bakın şurada. Şurada, şurada, şurada. Şuradaki salak yürüyen. Onun 2 saat gelmesini bekleyeceğiz. İşte o yüzden ben onun yanına doğru gidiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi geri döndüm. Salak şimdi yanımıza gelmesi lazım. O böyle hiç tutmamıştım ama böyle daha iyi değil mi? Hı. Geldi. Teşekkürler, teşekkürler. Beni bu işkencelerin elinden kurtardın. Beni kurtarmak için seni buraya Konya şehrinden ki ağabeyin mi gönderdi? Yok. Anam. Allah'ım yarabbim ya. Ha şunların hepsini alacağız çünkü satacağız. Hadi yine alalım.
Aldık. Hadi görüşürüz. Oğlum. Hangisi? İsimsiz kişilerin otomatik olarak kaydedildi. Şimdi Konya'ya gidip ödülümüzü almaya alalım. Abi ya ben hala hata yaptım ya. Yanlışlıkla seçtim. Bazıları sen Müslüman değilsin lan oç diyebilir ama bunu yanlışlıkla seçtim. Nerede? Ha şurada. Paramı isterim lan, money money. Money dede Souza. Birden ikiye çıktı. Bu çok güzel bir şey. Görev olduğundan dolayı geçmemek istiyorum. Handan ayrılıp sokağa çıkıyorsunuz. Her köşe başında gergin görünümlü adamlar bekliyor. Wow. Kıyafetlerin altında gizledikleri hançer ve sopaları dikkatli bir gözden kaçmıyor. Yanlarından geçerken bakışlarından korku, beklenti ve endişe okunuyor. Aralarına neyse tamam işte savaşacağız, anladım o kadar. Böyle yürüttürmezler zaten bizi de. Hadi. Hı hı. Hı. Kalan birkaç çapulcu sokaklardan kaçmış işte. Savaşları olduğunca geçmemek istiyorum ama ağzımda şu oluyor. Bak. Neyse Konya tüccarı. Erkava Fire Gamers'tan korkmalı. Vah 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 vah. 200 dinar. Sen 200 dinarısın.
Asker toplayacağım.
Ya benim kimse istenmedi şu an. Ne?
Oğlum gitsene lan. Şşş. Bir de bana bakıyor ya. Şşş. Alo gitsene oğlum. İçeride oyna. Pardon, komşu çocuğu vardı. Şş, oğlum hala gelmiş benimle dalga geçiyor, dilini çıkartıyor. Bir dakika ya. Ama ben sana demedim mi lan dilini çıkartma diye. Kapat çeneni, git şimdi şurada oyna. Arkadaşlar sonra. Oğlum bak yeter lan. Şşş. Çocuk çok yaramaz ya. Oğlum yeter lan. Geliyorum. Sus, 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 sus. Sus. Tamam dedi, bir daha da yapmayacağım dedi. Merhamet, merhamet dedi. Ağır köyüne geldik. 4 asker topladık. Ama hala arkadaşlar video bittikten sonra ben bu çocuğu çok pis döveceğim. Oğlum yeter lan, gitsene bak. Yemin ediyorum ki de bak benden dayak yiyeceksin ha. Allah'ım yarabbim ya. Bırak lan onu. Ha, çocuğun elinden şekeri aldım. Hadi şimdi görev alalım. Mesela Erivan şehrine gidelim. <coughs> Ha işte bak şöyle oyna doğru düzgün. Elinde tableti var, benimle uğraşıyor ya. Ben bu çocuğu döveceğim ya. Allah'ım yarabbim ya. Sabır sabır. Konya şehrine gittikten sonra görüşürüz. Geldik. Ha, kaç kaç kaçıyor artık bizden, kaçın lan, kaçın lan. Siker lan seni.
Bıyıklı Aragon'la birlikte çıktık. Tık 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 tık. Tık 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 çıktık. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Belice Lordu Castor. Aha. Ben Fire Games hizmetinizdeyim. Hiç kimsenin ben hizmetinde olmam. Ben Fire Games belki şanımı duymuşsunuz. Amına koyayım, bizim şanımız mı var lan? Yoksa ben mi hatırlamıyorum? Değişik. Ha şimdi ağırlayayım. Banana amına koyayım banana. Aa, zaten. Padişah Süleyman Şah. Padişah Süleyman Şah. Padişah Süleyman Şah. Adana Kalesi'nde gene o koca bebek, o koca bebek. Çalgı çalıyordur, çalgı çalıyordur. Çok fazla sinirimi bozuyor. Çok pardon arkadaşlar ama o padişah. Her neyse. Çok sinirimi bozuyor her zaman. Bakalım buralarda mıymış? Harbi de. Yani bulduktan sonra geri dönelim. Bak belanızı versin. Bulayım derken yakalandım mı? Hiç burası. 41 dinar. Oğlum lan şimdi savaşırdım da sizle. Şu bu ne lan amına koyayım. Bu şey gibi. Ha neyse. İnşallah Padişah Süleyman Şah gelmiştir. Ararken. Gelmemişse küfür edeceğim ya. Küfür edeceğim. Mouse gitti. Mouse gitti. Lanet olsun. Mahmut kim lan? Ehlart köyü. Ehlart köyü. Ehlart. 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 Ehlart.
Anne.
Şurada. Heh, bulduk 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 bulduk. Kaç lan benden Fire Games. Kesin bu padişahtan da kaçıyordur da. Öyle yazıyordur. Padişah seni yakalayacağım. Görev almam lazım senden. Senden. Şu görevi de neyse.
Erivan şehrine gideyim. Selim Bey. Selim Bey'e bir tane mektup yollaman lazım. Ve paranı alacağız. 30 dinar mı? Abi bu ne? Hey amına koyayım. 30 dinar da ne lan? Abi bu görevin başında 30 dinar varsa ah nasıl küfür ederim biliyor musun? Shut down damı yak. Shut down damı yak. Shut down damı yak. Damı yak. Küfür etme lan. Shut down damı yak. Damı yak. Peki bu adam nerede? Hey amına koyayım ya. Hey amına koyayım. Adam nerede? Bu adam şimdi nerede? Bu amına koyduğum çocuğu nerede? Bakalım burada neymiş. Hey amına koyayım. Burada da yok be. Üf. Kime soracağım ben şimdi? Selim Bey'e. Kime fifisindedir? Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim ya. Şuradaymış. Şuradaymış lan. Sakın bir yere gitme. Lan dur. Birisini takip ediyor. Ha. Ha şu Ulus köyüne gitme lan. Dur lan Selim Bey bir dakika. Kanka durdu. Ay ne kadar çok dallı durdu ya şu Ulus köyünden. Param istiyorum. Money money. Money dedi Souza, money dedi Souza, money dedi Souza. Money dedi Souza, money dedi Souza, money money. Havai Konya. Arkadaşlar birkaç hafta video gelmeyebilir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, yürüme lan. Abi hala sen 10 kişilik çapulcuyu mu takip ediyorsun ya? Koskocaman kralsın ya. Ne, 30 dinar mı verdi? Abi kazık yedim ya. Abi kazık yedim. <laughs> Kazık yedim. 30 dinarlık görev mi olur ya? Kazık yedim. Videoyu burada bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Fire Gamers. <laughs>